Söğüt Ocağı'ndan Ertuğrul Gazi oldunuz. Kosova'da Murat, İstanbul'da Fatih oldunuz. Bizans burçlarında Üç Hilal, Erzurum'da Nene Hatun oldunuz. Maraş'ta Sütçü İmam, İzmir'de Hasan Tahsin oldunuz. Ankara'da Mustafa Kemal, Arif Nihat oldunuz, Albayrak'la dalgalandınız. Necip Fazıl oldunuz, Sakarya'yla şaha kalktınız. Erol Güncer oldunuz, davamıza taht kurdunuz. Başbuğ oldunuz, düştünüz gönlümüze. Şehit oldunuz, düştünüz önümüze. Biz bu sinsi kuşatmayı yarmalıyız. Yaracağız. Türk milletini düştüğü darbozdan kurtarmalıyız. Kurtaracağız. Fatih Bizans'ın zincirlerini nasıl açtıysa biz de milliyetçinin etrafındaki zincirleri kıracağız.
Değiliz ki biz sıradan, Türk'ü yaratmış yaradan hey. Değiliz ki biz sıradan, Türk'ü yaratmış yaradan hey.
Biz Yörük Ali Efe'nin varisleriyiz. Biz Mustafa Kemal'in emanetini yaşatma konusunda yeminliyiz. Kardeşlik bağlarının çözülmemesi, yıpranmaması ve kopmaması için azimliyiz. Ne mutlu Türk'üm kutlu seslenişi sizler var olduğu sürece semalarımızda çınlayacak ve hainlerin kulaklarını sağır edecektir. Ne mutlu Türk'üm diyene.